Bazı konularda çeşitli günler konmuş. Mesela Kadınlar Günü, Çalışan Kadınlar Günü, Çocuklar Günü, e, işte erkek babalar günü, anneler günü, doktorlar günü, işte doktorun yanındaki kişinin günü falan.
Hı hı. Doktorlar Günü vesairesi.
Böyle günler koyuyorlar. üç yüz altmış beşte gün var. Hatta bazı günlere birkaç tane şey birden düşüyor. Yani çok hatırlamak için e, takvime koydukları bir gün, miladi takvimde duran bir gün çok büyük bir problem değil. Fakat bunları e, bir tören haline getirirsek, bir seremoni haline getirirsek, ya her seremoni, yani Gazali de böyle der, e, işte Avrupalıların e, Akina'sı da öyle der. E, her seremoni mutlaka dinidir.
Hı hı.
Her tören dinidir.
Aynen.
Çünkü bir törende insanlar topluca bir hareket yapıyorsa, herkes otomatik olarak o hareketin yapılacağını biliyorsa, sormadan yapılıyorsa o, o toplumun davranışını belirler. Toplumsal davranış, toplumsal protokol eşittir dini, dini demektir. Yani din zaten her şeyi kapsadığı gibi toplumsal davranışı da. Ee, doğum günü dinidir. E, törenleri vardır, seremonileri vardır, belli işte şarkıları vardır, özel işte e, babalar günü dinidir, anneler günü dinidir.
Hı hı.
Fakat biz e, bunlardan çok uzak dururken e, kendimiz bunları kutlamaya başlayınca, ben mesela e, e, AK Parti ilk kez geldiğinde bir haber okumuştum. Yani yeni geldiğinde, o zaman daha başbakanımız da şey, o zaman Cumhurbaşkanımız henüz başbakan olmamıştı. Ee, Abdullah Gül ve e, e, ve e, Recep Tayyip Erdoğan e, sürpriz doğum günü partisi yaptılar e, Ahmet Davutoğlu'na diye bir haber. iki bin iki yılının, e, iki bin üç yılının başı mıydı? Öyle bir şey. Sürpriz doğum günü. Yani e, benzer bir şey. Mesela e, şu anda e, gene bir e, efendim muhafazakar e, diyebileceğimiz ya da direkt söyleyelim Erbakan'ın partisinde bir kişi e, bundan yirmi yıl evvel neredeyse şöyle demişti. Çok zor durumdayım. Yani hanımı da çarşaflı. Çok zor durumdayım. Hanım e, diretti. Sevgililer gününde bana hediye almazsan eve gelme dedi. Şimdi böyle bir duruma girdiysek biz zaten yani e, çok e, olumsuz bir durumdayız. Dolayısıyla bu günler ben e, peki takvime yazabiliriz, hadi kutluyorlarsa kutlayabiliriz falan ama bunun belli e, törenler haline gelmesi, merasimlerin yapılması çok doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, yani bu tür üretilen şeyler her yıl yeni bir şey üretiliyor. E, dini bir özellik e, kazanıyor. Tabii bu din kelimesini genel olarak yani sosyal protokol olarak kullanıyorum. Doğrusu da odur zaten.